otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde Fırat Kalkanı bölgesine bağlı Azez ilçesinde meydana gelen patlamada yirmi kişi yaralandı, ikisi çocuk, biri kadın, biri erkek, toplam dört kişi hayatını kaybetti. Daha sonra yapılan araştırmalar sonucu patlamayı gerçekleştiren kişilerin P K K terör örgütüyle işbirliği yapan iki kişiden oluştuğu tespit edildi. Cephe El Şamiye Emniyet Kurumu'nun yaptığı operasyon neticesinde patlamayı yapan iki kişi yakalandı ve sorguya alındı. Şahıslar sorguda şunları dile getirdiler. Tamir Berri El Halef ve Cuma Muhammed Hamza adlı kişilerin patlatmayı yaptığı, bu iki kişinin ortak bir nakliye şirketinde çalıştıkları, Cuma Hamza adlı kişinin Münbiç şehrine tırla nakliye götürdüğü ve orada P K K terör örgütüne bağlı sözde emniyet görevlisinin yanına geldiği ve ona patlayıcı maddeyi Fırat Kalkanı bölgesine getirmesi ve orada para karşılığı bu patlatmayı gerçekleştirmesini istedi ve o da kabul etti. Patlayıcı maddeyi getirdikten sonra önce Afrin şehrinde patlatmayı düşündüler ama daha sonra Azez şehrinde sivil bir aracın arkasına araba lastiği içerisine yerleştirip patlatmayı uzaktan kumandayla yaptılar.
أعطاني عبوة أمني في الحزب، حطينا العبوة في السوزوكي واستنينا يمشي. أنا اللي فجرت بعزاز بواحد وثلاثين ثلاثة ألفين وأربعة وعشرين.